Bebek ruh sağlığı alanındaki sunumlarımızı devam edelim. Özellikle fetal dönemde, yani anne karnında beyin gelişimini etkileyebilecek bir takım e, stres faktörleri olabilir.
Ya size desem ki gelecekteki sağlığımızı, davranışlarımızı, hatta strese nasıl tepki vereceğimizi belirleyen gizli bir plan var. Ve bu plan hayatımızın ilk anlarında yazılıyor.
Anne karnında annenin stresi veya bir takım hastalıkları.
Bu, olağanüstü olduğu kadar hassas da olan bir inşaat projesinin öyküsü.
Tabii bebek ruh sağlığı aslında anne karnında başlıyor. Hatta çocuk daha doğmadan başlıyor demiştik.
Şunu hiç merak ettiniz mi? Neden bazı insanlar en zorlu anlarda baskı altındayken bile sakin kalabiliyor da diğerleri adeta paramparça oluyor? Hayatın ilk anlarında çizilen bir planla, adeta bir mimari tasarımla ilgili. Ve en önemli kısım ne biliyor musunuz? Bu plan doğuştan gelmiyor, inşa ediliyor.
This baby starts pointing at different places in the world, and the mother's trying to engage her and play with her. They're working to coordinate their emotions and their intentions, what they want to do in the world. And that's really what the baby is used to.
Bebeğin stres sistemi tabiri caizse hala inşaat halinde. Kendi kendini ayarlayamaz. Yani bir yetişkin gibi stresle tek başına başa çıkma lüksü yok. Sistemini düzenleyebilmek için tamamen dışarıdan birine, yani ona bakan kişiye muhtaç durumda. İşte bu yüzden bebeklerin strese verdiği tepki bizden çok farklı ve iki aşamalı. İlk aşama irkilme tepkisi. Bebek aşırı uyarılır, ağlamaya başlar, kalbi deli gibi çarpar, tam bir alarm durumu. Ama sonra, başa çıkamadığında ikinci aşama devreye girer. Kopma yani disosyasyon. Bebek kendini korumak için adeta şalteri indirir. Kapanır, hissizleşir ve dış dünyayla bağlantısını keser. Hayatımızın ilk anlarının, hatta daha doğmadan önce yaşadıklarımızın, ileride kim olacağımızı nasıl belirlediğini hiç merak ettiniz mi? Yani strese nasıl tepki vereceğimizden tutun da dünyayı nasıl gördüğümüze kadar. Önce stres dediğimiz şey tam olarak ne? Ona bakacağız. Sonra vücudumuzun bu strese karşı kurduğu o muhteşem alarm sistemini inceleyeceğiz. Ve tabii en sonunda bütün bu erken deneyimlerin beynimizi uzun vadede nasıl şekillendirdiğini göreceğiz. Peki her stres bebek için kötü müdür? Bu soru hepimizin aklına geliyor, değil mi? Ama cevap öyle basit bir evet ya da hayır değil. Aslında durum sandığımızdan çok daha ilginç. Çünkü bütün stresler aynı kefeye konulamaz. İşte asıl anlamamız gereken nokta bu. Stres kendi başına kötü bir şey değil. Tam tersine hayatta kalmamızı sağlayan inanılmaz bir mekanizma. Yani düşünün, bizi binlerce yıl önce bir yırtıcıdan kaçıran da bugün trafikte aniden önümüze çıkan bir arabaya karşı frene basmamızı sağlayan da aslında aynı temel biyolojik alarm. Peki vücudumuz bu dengeyi nasıl sağlıyor? İşte burada allostaz diye bir kavram karşımıza çıkıyor. Şöyle düşünelim, Vücudumuz sabit bir termostat gibi değil, daha çok akıllı bir denge sistemi gibi çalışıyor. Yani duruma göre esneyip uyum sağlıyor. Bu harika bir şey ama bu sistem özellikle de hayatın o ilk, en hassas yıllarında sürekli ama sürekli çalışmak zorunda kalırsa ne olur? İşte o zaman allostatik yük dediğimiz bir tür yıpranma başlıyor. Sistem yoruluyor. Peki bu stres tepkisini yöneten sistemler hangileri? Vücudumuzun içinde bu işi kim yapıyor? Gelin şimdi bu dahili hayatta kalma kitimizin içine biraz daha yakından bakalım. Vücudumuzda iki temel alarm sistemi var. Birincisi S A M sistemi. Bunu evinizdeki duman alarmı gibi düşünün. Anında, saniyeler içinde ötmeye başlar ve sizi savaş ya da kaç moduna sokar. İkincisi ise H P A aksı. Bu da duman alarmı yetersiz kaldığında devreye giren yağmurlama sistemi gibi. Daha yavaş başlar, dakikalar sürer ama etkisi çok daha güçlü ve uzun sürelidir. Vücudu uzun soluklu bir mücadeleye hazırlar. İşte o yağmurlama sistemi dediğimiz H P A aksının komuta merkezi tam olarak bu şemada. Bakın olay nasıl işliyor. Her şey beyindeki hipotalamusta başlıyor. O bir sinyal gönderiyor hipofiz bezine. Hipofiz bezi de böbrek üstü bezlerine dönüp adeta şöyle diyor: kortizol salgılayın. İşte bu hormon silsilesi, bu zincirleme reaksiyon vücudun uzun süreli stresle başa çıkma stratejisinin temelini oluşturuyor. Bu kortizol salınımının zamanlaması da çok enteresan. Stresi hissettiğiniz andan itibaren kortizolün kanınızda en yüksek seviyeye ulaşması yaklaşık yirmi dakika sürüyor. Peki neden bu gecikme? Çünkü vücut o ilk anlık panik tepkisinden çıkıp daha uzun vadeli bir plana geçiyor. Enerjiyi yönetmek, iltihabı baskılamak gibi daha stratejik hamleler yapıyor. Ama durun, bu hikaye doğumla başlamıyor. Çok çok daha öncesine gitmemiz lazım. Anne karnına. Çünkü bir bebek için ilk dünya, ilk çevre rahimdir ve o çevre bebeğin bütün gelişimini temelden etkiliyor. İşte burada karşımıza fetal programlama diye gerçekten devrim niteliğinde bir fikir çıkıyor. Bu ne demek? Rahim sadece bebeği koruyan pasif bir kalkan değil, aynı zamanda dış dünyadan gelen sinyalleri alıp bebeğin sistemlerini geleceğe hazırlayan bir tür, evet, simülatör. Yani eğer annenin yaşadığı dünya stresli ve tehlikeli ise bebek de tamam dışarısı zorlu bir yer diye programlanıyor ve stres sistemi daha hassas ayarlanıyor. Peki anne karnındaki bir bebeği ne strese sokar? Yani bu stres kaynakları neler olabilir? Tabloya bir göz atalım. Annenin yaşadığı kaygıdan, aile içi çatışmalara, yoksulluk gibi çevresel zorluklardan, yetersiz beslenmeye kadar. Gördüğünüz gibi yelpaze çok geniş ve rahim bu sinyallerin hepsini bir şekilde içeri iletiyor. Peki bu stres anne aracılığıyla bebeğe nasıl ulaşıyor? İşte bu şema o biyolojik otobanı gözler önüne seriyor. Annenin stres hormonu olan kortizol, plasenta bariyerini aşıp doğrudan bebeğin kanına karışabiliyor. Bu ne demek? Bebeğin kendi stres sisteminin ayarlarını daha o doğmadan değiştiriyor demek. Evet, bu kelimenin tam anlamıyla geleceğe yönelik bir programlama. Neyse ki doğa buna karşı bir önlem almış. Plasentanın bir tür kapı bekçisi var. Bu özel bir enzim. Görevi ne? Annenin kortizolünün büyük bir kısmını, yaklaşık yüzde seksen doksanını etkisiz hale getirmek. Ama Eğer stres sürekli ve yoğunsa, yani kronikleşmişse bu kapı bekçisi de yoruluyor, gücü azalıyor ve kapı aralandığında işte o zaman daha fazla stres hormonu bebeğe sızmaya başlıyor. Bebek doğdu ve şimdi asıl inanılmaz dönem başlıyor. Beyin adeta bir patlama yaşayarak büyümeye başlıyor. Bu, hayatın başka hiçbir döneminde olmayan bir gelişim hızı demek. Bu yüzden bu dönem hem muazzam fırsatlarla dolu hem de bir o kadar hassas ve kırılgan. Şu rakama bir bakın, yüzde yetmiş. Evet, yanlış duymadınız, bir bebeğin beyni sadece ve sadece ilk bir yılda bir yetişkinin beyin boyutunun yüzde yetmişine ulaşıyor. Her saniye milyonlarca yeni bağlantı kuruluyor. Beynin en büyük, en hummalı inşaat şantiyesi tam da bu dönem. Doğumla birlikte stresin kaynakları da tabii ki değişiyor. Evet, prematüre olmak, bir hastalık geçirmek gibi tıbbi şeyler elbette birer stres kaynağı. Ama asıl belirleyici olan bebeğin içine doğduğu duygusal dünya. Bakım veren kişinin ruh hali, ailedeki çatışmalar, ihmal. Bunlar bir bebek için fiziksel bir acı kadar, hatta bazen ondan bile daha güçlü stres kaynakları olabilir. Peki bu kadar strese karşı bebeğin kalkanı ne? İşte tam bu noktada hikayenin asıl kahramanı devreye giriyor. Duyarlı ve ilgili bir bakım veren. Yani annesi, babası veya ona bakan her kimse. Ağlayan bir bebeği kucağına alıp sakinleştiren bir ebeveyn aslında sadece onu susturmuyor. Biyolojik bir mucize yaratıyor. Bebeğin stres hormonlarını düzenliyor ve beyninin derinliklerine merak etme, güvendesin mesajını işliyor. İşte bu strese karşı var olan en güçlü panzehirdir. Peki ya o kahraman orada değilse ya da o tamponlayıcı bakım yetersiz kalırsa ve stres artık bir istisna değil, bir kural haline gelirse, işte o zaman stres beynin o hassas mimarisini, tuğlalarını ve harcını fiziksel olarak değiştirmeye başlar. Gelin şimdi bu değişimin yaşandığı üç kritik bölgeye bir bakalım. Erken dönem stresinden en çok etkilenen üç adrese odaklanacağız. Hafıza ve öğrenme merkezimiz olan hipokampüs, korku ve duygu alarmımız amigdala ve beynimizin akılcı yöneticisi yani C E O'su prefrontal korteks. İlk durağımız hipokampüs. Burayı beynimizin hafıza kartı ya da kütüphanesi gibi düşünebiliriz. Kronik stres bu bölgeyi nasıl etkiliyor biliyor musunuz? Kelimenin tam anlamıyla küçülmesine neden oluyor. Evet, fiziksel olarak hacmi azalıyor. Bunun pratikteki anlamı ne? Öğrenme ve hafıza kapasitesinde kalıcı bir düşüş. İkinci adresimiz amigdala, yani beynimizin korku merkezi, o duman alarmı. Kronik stres bu alarmın sürekli ama sürekli çalmasına neden oluyor. Bir süre sonra ne oluyor? Amigdala hem büyüyor hem de aşırı hassas hale geliyor. En ufak bir şeyi bile tehdit olarak algılamaya başlıyor. Bu sürekli tetikte, her an kötü bir şey olacakmış gibi bir kaygı durumuyla yaşamak demek. Ve son olarak beynimizin C E O'su, prefrontal korteks. Mantıklı düşünme, plan yapma, dürtüleri kontrol etme gibi bütün üst düzey işler burada yapılır. Kronik stres bu C E O'nun ofisinin adeta sigortalarını attırıyor, nöronlar arasındaki bağlantıları zayıflatıyor. Sonuç ne peki? Duygularını yönetmekte zorlanan, dürtülerini kontrol edemeyen ve mantıklı kararlar almakta güçlük çeken bir beyin yapısı.
Bu erken dönem stresi eğer destekleyici bir yetişkin tarafından yatıştırılmazsa ve sürekli yoğun bir şekilde yaşanırsa ne olur? Yani toksik stres dediğimiz şeye dönüşürse işte o zaman işler değişiyor. Stres artık beynin kalıcı mimarisini, yani o planı yeniden şekillendirmeye başlıyor. Peki bu mimari değişikliklerin sonucu ne oluyor? Sonuç maalesef gelecekteki öğrenme, davranışlar ve genel sağlık için oldukça zayıf bir temel. Bu da demek oluyor ki duyguları düzenlemede zorluklar, öğrenme güçlükleri ve çeşitli sağlık sorunları için risk artıyor. Peki her şey bu kadar karamsar mı? Bu çizilen plan hiç mi değişmez? İşte iyi haber geliyor. Hayır, kader değil. Bu erken dönem mimarisini onarabilecek, hatta güçlendirebilecek inanılmaz güçlü bir şey var. Ona bakan kişinin, yani bakım verenin gücü. Şunu unutmayalım, toksik strese karşı en güçlü kalkan, en iyi tampon, ne bir ilaç ne de bir terapi, o kalkan destekleyici bir yetişkinle kurulan o sağlam, o şefkatli ilişki. İşte bu ilişki, stresin beyin üzerindeki bütün o olumsuz etkilerini onarabilen en ama en etkili güç. Bunun ne kadar hayati olduğunu gösteren çok meşhur bir deney var, donuk yüz deneyi.
In the still face experiment, what the mother did was she sits down and she's playing with her baby who's about a year of age.
Are you my good girl? Oh,
And she gives a greeting to the baby, the baby gives a greeting back to her.
yes.
This baby starts pointing at different places in the world, and the mother's trying to engage her and play with her. They're working to coordinate their emotions and their intentions, what they want to do in the world. And that's really what the baby is used to. And then we ask the mother to not respond to the baby. The baby very quickly picks up on this, and then she uses all of her abilities to try and get the mother back. She smiles at the mother. She points because she's used to the mother looking where she points. The baby puts both hands up in front of her and says, "What's happening here?" She makes that screechy sound at the mother, like, come on, why aren't we doing this? Even in this two minutes when they don't get the normal reaction, they react with negative emotions, they turn away, they feel the stress of it, they actually may lose control of their posture because of the stress that they're experiencing.
Okay. Yes, kitty.
I'm here. I'm with you. Oh, yes. Oh,
Deneyde bir anne bebeğiyle oynarken, gülerken bir anda ifadesiz, donuk bir yüze bürünüyor. Tepkisiz kalıyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Bebeğin stres hormonu olan kortizol seviyeleri anında tavan yapıyor. Bu bize neyi gösteriyor? Bakım verenin o sıcak etkileşimi bebek için sadece duygusal değil, biyolojik bir ihtiyaç. Yani aslında bakım verenler bebeğin stres sisteminin dışarıdan kumandası gibidir. Onların duyarlı tepkileri bebeğin stres sisteminin sakinleşip toparlanmasını sağlar. Kurulan o güvenli bağ gelecekteki dayanıklılığın temelini atar. Hatta bakın, Romanya'daki yetimhanelerde büyüyen çocuklarla ilgili çalışmalar var. Bu çocuklar sevgi dolu bir aile tarafından ne kadar erken evlat edinilirse o korkunç ihmalin kortizol seviyeleri üzerindeki etkilerinin o kadar düzeldiği görülmüş. Bu gerçekten de çok umut verici bir bulgu. Artık biliyoruz, bu plan çok erken inşa ediliyor ve inanılmaz hassas. O zaman kendimize sormamız gereken asıl soru şu. Bu hayati yapının mimarlarını, yani ebeveynleri ve onlara bakan kişileri biz nasıl daha iyi destekleyebiliriz? Çünkü bu sadece anne babanın omuzlarına yüklenecek bir sorumluluk değil. Bu hepimizin düşünmesi gereken toplumsal bir soru. Bütün bunlar bizi en temel soruya geri getiriyor. Madem ki bir insanın beyninin temeli hayatının ilk yıllarındaki deneyimlerle fiziksel olarak inşa ediliyor, o zaman biz çocuklarımız için nasıl bir dünya kurmalıyız? İşte bu bilim bize şunu çok net bir şekilde gösteriyor. Yeni ebeveynleri desteklemek, çocuklara güvenli ve sevgi dolu ortamlar sunmak sadece iyi bir şey ya da bir lüks değil. Bu, sağlıklı beyinler ve dolayısıyla sağlıklı bir gelecek inşa etmenin biyolojik bir gerekliliği. Her şey o ilk temelde başlıyor.